Yokuşta nefesimin kesildiği yerdesin. Gelmeseydin ölebilirdim. İç cebimde kuru bir gül, üç paket sigara var. Elim boynumda, yaşattığın yerdeyim. Bir zeytin ağacının tepesindesin. Olmasaydın hatırlamazdım ne hasadı ne baharı. Gölgesinden uyandım. Al bu zeytin dalını. Uçmaya niyetlenmeyeceğin yerdeyim. Rustik lambalı bir odadasın. Çekmeseydim perdeleri, bilmezdim evim olduğunu. Orkide kokulu çarşaflara dolanmış çıplaklığın, ısıtan sarışınlığının, can atan göğüslerinle uzandığı yerdeyim. Yedinci kadehimin son kırmızılığındasın. Tutmasaydın bırakmazdım elimdeki kibriti. Kafamın içinde hüzünlü ama hoş bir ezgi. Portakal ve tarçın kokusuyla geldiğin yerdeyim. Korkularımın kesiştiği sokaktasın. Gözlerimi silmeseydin anlamazdım yağmur yağdığını. Bir gün gidersen gözlerinin yeşilini de alıp beni dördüncü kez öldürdüğün ya da ebediyen seveceğin yerdeyim.